Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patatesli rulo kurabiyeler hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Kasemin içerisinde yüz yirmi beş gram tereyağım var. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tane yumurtanın sarısını ekliyorum. iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. üç yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. bir iki damla limon sıkıyorum. Tüm malzememi karıştırıyorum. Tüm malzemem güzelce karıştı. İçerisine bir paket hamur kabartma tozu ekliyorum. Azra unumuzu ekleyebilirsin. Azra komşumuzun kızı. Bugün ben bakıyorum ona. Azra bir karıştırayım, ondan sonra koy. Tamam, onu da ekle Azra'cığım. Azra'cığım diğer unumuzu da ekler misin? üç su bardağı un kullandım. Hamurum bir toplansın. Kıvamına bir bakayım. Gerekirse un ekleyeceğim. üç su bardağı undan sonrasını kontrollü koyalım. Yoğurdunuzun sululuğuna göre un ekleme miktarınız değişebilir. Böyle ununu ekleyelim. Elimizle kıvam bulana kadar un ekleyelim. Evet, hamurumuz oldu. Bir tatlı kaşığı da tuz eklemiştim. Kameram orayı kaydetmemiş. Tenceremizin içerisine üç adet patatesi soyup böyle doğradım ve içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine su ekleyip patateslerimi haşlamaya bırakıyorum.
Patateslerim sıcakken eziyorum. Patateslerimi güzelce ezdim ve artık soğudu. Soğuduktan sonra bir tane kapya biberi bu şekilde küçük küçük doğradım. Onu içerisine ekliyorum. Maydanozlarımı da küçük küçük kıydım. Onu da içerisine ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Tezgahıma streç film geçirdim. Hazırladığımız hamuru tezgahıma aldım streç filmin üzerine. Daha sonra üzerine tekrardan streç film geçiriyorum. Hamurumun üzerine streç filmle kapattıktan sonra önce elimle şöyle yayıyorum. Daha sonra merdane ile açıyorum. Kurabiye hamurumuzu bu şekilde açtım. Üzerindeki streç filmi çıkarıyorum. Daha sonra hamurumun bu köşelerinden kesip düzeltiyorum. Hazırladığımız patatesli harcımızdan kurabiye hamurumuzun, yani açmış olduğumuzun hamurun üzerine ekliyorum. Kaşıkla patatesimizi hamurumuzun üzerine yayıyorum.
Patatesimi bu şekilde açmış olduğum kurabiye hamurunun tamamına yaydım. Şimdi rulo halinde hamurumu sarıyorum. Daha sonra hamurumuzu böyle düzenleyelim. Hamurumuzu iki saat dolabımızın derin dondurucu bölümünde bekletelim. Dolabımızda dinlendirmiş olduğumuz kurabiye hamurumuzu çıkardım. Streç filmini de açıyorum. Kurabiyelerimizi bir parmak enliliğinde kesiyorum. Kurabiyelerimizin tamamını bu şekilde kestim ve dizdim. Tabağımın içerisinde de bir su bardağı kavrulmuş susam var. İçerisine yarım çay bardağı, yarım çay bardağı çörek otunu ekliyorum. Daha sonra karıştırıyorum.
Bir tane yumurtanın sarısını kurabiye hamurumuzun içerisine koymuştuk. Akını da kurabiyelerimizi bulamak için ayırdım. Kurabiyelerimizin böyle yan kısımlarını yumurtaya buluyorum. Daha sonra susam ve çörek otuna buluyorum. Tepsime diziyorum. Kurabiyelerim hepsini bu şekilde tamamladım. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına veriyorum. Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında tam kırk üç dakika pişirdim. Evet, kurabiyelerimi servis edeceğim tabağıma alıyorum. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.